Arkadaşlar, koronavirüsü etkisini arttırdı. Vakalar da arttı. Ankara'da daha bir arttı. Ankara'da bildiğim patladı yani. Burası da <coughs> ben de dün gece çok şiddetli hastalandım. Öksürüyorum falan. Halsizlik var. Sağım soluma ağrıyor. Yani inşallah olmamıştır bir şey. Ama şu an test yaptırmaya gidiyorum. Ambulansı aradım. <coughs> Biz gelemeyiz dediler. Şu an. Ben de o yüzden kendim gidiyorum. <clears throat> Acil ne tarafta acaba?
Acil mi?
Evet.
Hangi numarasın orada?
Evet.
Burada frene basalım. Oradan mı?
Çadırın orası mı?
Kadın orada kapının orada frene basalım.
Allah'ım ya. Korona testini yaptırdım. Şimdi eve gidiyorum. Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde korona testini yaptırabilirsiniz. Ama çok memnun kalmadım yani bu. Zaten Türkiye hastaneleri seviyesi belli. <coughs> Ne yazık ki performans iyi değil. Yaklaşık 45 dakika sürdü bir test. Oradan oraya, oradan oraya. Bir yönlendirme yok. Herkes birbirine soruyor. Yani böyle bir ortamda test yaptırıyorsunuz. Bir tane adam test sonucunu almaya gelmiş. Yok biz bakamıyoruz falan. Şu an yapamam. Böyle şeyler dediler. Gelirken de ambulansı aramıştım. Yine ekip gönderemiyoruz demişlerdi. Yani Türkiye'de hastane olayı iyi değil maalesef. Yani acil gereken korona konusunda bile aylar oldu hala düzgün bir sistem yok bence.
Yani en ufak bir şey hissettiğim anda ben direkt hastaneye gittim. Neyse. Covid-19 inanılmaz seviyelere ulaşmış. Benim çevremde, oturduğum binada, karşı binada, teyzemlerin oturduğu binada, iş yerimde sürekli vakalar artıyor. Bir tane arkadaşım olmuştu. Ve şimdi de ben ağır hastalandım. İnşallah bir şey yoktur. Korona her yerde arkadaşlar. Her yerde. Yani aklı olan evden çıkmasın. Ben mecburen çıkıyorum. Benim işe gitmem gerekiyor. Esnek çalışma. Haftada 1-2 gün. Onun dışında çıkmıyorum. Bence siz de çıkmayın. Kendinize çok dikkat edin. Tedbirlere uyun diyorum.
Korona testim pozitif. Oradan belli oluyor mu bilmiyorum ama şu an karantinadayım. İşe de gitmiyorum. İnşallah artmaz. Şu an çok bir şey hissetmiyorum ama inşallah artmaz.